Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz uzman klinik psikolog Türkan Hisar. Hoş geldiniz Türkan Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün yeme bozukluklarını konuşacağız. Bir dönem çok fazla konuşulan bir konuydu ama şimdi biraz böyle bir hızını kesti gibi. O yüzden tekrar hatırlamakta aslında fayda var.
Hı hı.
Yeme bozuklukları nelerdir ve bir kişide yeme bozukluğu var dememiz için hangi belirtileri görmemiz gerek?
Evet. Şimdi bir kişide yeme bozukluğu var diyebilmeniz için öncelikle kişinin psikososyal işlevlerinde bozulma olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü insan biyopsikososyal bir varlık. Dolayısıyla hem akademik anlamda hem mesleki anlamda işlevselliğinde bozulma olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında kişinin yeme davranışları ve alışkanlıkları ve kilo kontrolü konusunda da bir takım bozulmalar olması gerekiyor.
Hı hı.
Ayrıyeten tıbbi durum ya da herhangi bir psikiyatrik bozuklukta ikincil olmayan bir davranış bozukluğu olarak karşımıza çıkması lazım.
Hı hı.
Yeme bozuklukları dediğimiz zaman pika var, ruminasyon bozukluğu var, anoreksiya nervoza, bulimia nervoza, tıkanırcasına yeme bozuklukları var.
Hı hı.
Kısıtlı yiyecek bozukluğu var, besin alım bozukluğu ve tanımlanmış ve tanımlanmamış yeme bozuklukları olarak adlandırılmakta.
Hı hı. Ya anoreksiya ile bulimiyayı çok duyuyoruz ama diğerleri biraz daha herhalde az bir yüzdeye sahip değil mi?
Hı hı. Evet. Bugün ama daha çok anoreksiyadan, tıkanırcasına ve bulimia nervoza'dan bahsedeceğiz daha çok.
Hı hı. Peki şunu merak ettim biraz önce söylediğiniz için. Şimdi bazı işlevsellik kaybından bahsediyoruz. Yakınlarımızda böyle bir şey olduğunda genelde nasıl anlayabiliriz? Çünkü kişi asla kendi kabul etmeyeceği için etrafındaki insanlara böyle bir iki tüyo sorsak şimdi bizi izleyen seyirciler için.
Evet. Hı hı. Şimdi şöyle, eğer kişi anoreksiya nervozaysa zaten çok zayıflıkla karakterize bir bozukluktan bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Kişi kendisinde zaten sorun olduğunu kabul etmiyor ilk etapta.
Kesinlikle.
Ben de sorun yok şeklinde olduğu için, hatta çok zayıf olmalarına rağmen bu kişiler aç değilim dediklerinde aileler tarafından bir kızgınlık durumu ortaya çıkabiliyor.
Hı
Aileler çocuklardan ya da işte ergenden uzaklaşma potansiyeli gösterebiliyorlar.
hı.
Bu kişiler bu sefer bir sosyal izolasyon yaşıyorlar. Buna bağlı olarak da tekrardan yeme davranışlarında oraya bir takıntılı durum tekrardan başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Anoreksiya nervoza dediğiniz zaman aynı zamanda bunun iki alt tipi var. Kısıtlayıcı bir alt tip ve bulimik alt tip dediğimiz.
Hı.
Kısıtlayıcı alt tipinde kişiler ciddi gıda kısıtlamasına gidiyorlar.
Yani kişi aslında aynada baktığı görüntüyü hala kilolu görmeye başlıyor.
Tabii tabii.
Yani algısı bozuluyor, işlevsellik de o.
Beden algısında bir bozulma meydana geliyor kişinin.
Hı hı.
Çünkü aynada baktığında dediğiniz gibi basen bölgesinde, karın bölgesinde ya da kalça bölgesinde hala kilolu olduğunu düşündüğü için orada bir beden algısı bozukluğundan bahsedebiliyoruz.
Beden algısı bozuluyor. Hı hı. Ve dolayısıyla da yemeğini kısıtlamaya başlıyor, değil mi?
Tabii ciddi bir diyet yapıyor, ciddi bir kısıtlamaya geçiyor, kalori hesaplaması yapıyor kişi orada. Mesela Tabağına aldığı yiyecekleri bölerek ya da daha yavaş yeme eğilimine geçebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla orada ciddi takıntılardan, obsesif durumlardan bahsedebiliyoruz.
Bahsedebiliyoruz.
Tabii.
Bir tıkayan şekli var dediniz. Bu hani yemesini kısıtladı.
Hı hı.
Bir de
Tıkanı bir de kısıtlayıcı. O kısıtlayıcı tipte yemek kısıtlanıyor.
evet, öbürü nedir?
Ciddi. Diğeri de tıkanırcasına yeme atakları gerçekleştiriyor kişi.
Hı hı.
Tabii orada da bu sefer telafi edici davranışlara başvuruyor. Nedir bu telafi edici davranışlar? İşte mesela laksatif kullanabiliyor, diüretik kullanımı söz konusu olabiliyor, yoğun egzersiz detayları ya da kendini kusturma şeklinde görülebiliyor.
Kusmak. O zaman bulimia mı oluyor peki?
Hayır, anoreksiya nervoza da tıkanırcasına yeme dönemleri var. Bulimiyada da var.
Hı.
Bulimiyada da şöyle bir durum var. Kontrol kaybı hissi bulunuyor. Kişinin kendilik değerini, kişinin kendi görüntüsü ve beden ölçülerine göre değerlendirme durumu söz konusu oluyor.
Hı hı.
Burada da tıkanırcasına yeme atakları görüyoruz. Yine telafi edici davranışları görebilmekteyiz. Ancak tıkanırcasına yeme bozukluğunda sadece telafi edici davranışlara rastlanmıyor.
Hı.
Orada sadece bir kontrol kaybı hissi bulunmakta. Bir de tıkanırcasına yeme atakları bulunuyor. Yalnız dikkat etmesi gereken şey ailelerin bu durumda kişiler bunu gizli ve planlı yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Neden? Çünkü tıkanırcasına yeme atakları olduğu için hani çevreden bir eleştiri görmemek adına bir anda tıkanma durumu söz konusu olabiliyor.
Evet.
Sonrasında kişilerde bir suçluluk başlayabiliyor, bir tiksinme başlıyor. Çünkü bir kusma var bulimikte mesela.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu daha gizli ve planlı yapıyor. Aileler bunu fark edene kadar yıllar geçmiş olabiliyor.
Aslında geçmiş olabiliyor.
Tabii buna dikkat etmek gerekiyor bu yüzden.
Yani çok aşırı yemek, yani bizim bir arkadaşımız yıllar önce böyle bir şeyden çok muzdarip oldu.
Hı hı.
Senelerce tedavi gördü. Mesela orada anne babasının ilk gördüğü şey kendini kusturduğu için elinde yaralar vardı.
Hı hı.
Yani dişi oraya geldiği için.
Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra o yaralar işte derinleşmeye başlayınca aslında anladılar. Yani tuvalete gidip kustuğunu, belli bir süre sonra kustuğunu yıllarca anlamamışlardı.
Hı hı. Tabii. Şimdi şuna da dikkat etmek lazım. Bazen sorular gelebiliyor. Şimdi bulimik bireyler hani kusuyor. Biz aslında bulimik bireyler normal kiloda olan insanlar.
Hı hı.
%10 kadarı sadece daha fazla kilolu.
Hı hı.
Şöyle bir soru geliyor. Madem bu kişiler kusuyorsa neden hani zayıf görünmüyorlar? Hani tıkanırcasına yeme ataklarında telafi edici davranış yok ama bulimikte kusma var diye.
Hı hı.
Burada ailelere özellikle şunu söylemek lazım. Kustukları şey sıvı, mineral ve vitaminler ve elektrolitlerden gidiyor. Kişiye kilo aldırtan ise daha çok yağlar ve karbonhidratlar olduğu için orada
Tabii ki. Aslında faydalı şeyi kusuyor değil mi?
yağ ve karbonhidratı kusamıyor kişi orada.
Hı hı.
Çünkü molekül hacmi çok yüksek olduğu için o yüzden zaman içerisinde bir kilo alma durumları söz konusu oluyor.
Hı.
Obezite bile görülebiliyor.
Aslında vücudundaki ona faydalı olacak mineralleri, vitaminleri kusarak dışarı çıkarıyor.
Onları kusuyor. Tabii onları kusuyor.
Ve obezite de olabiliyor diyorsunuz.
Tabii zaman içerisinde tabii.
İlla çok zayıf olmasına gerek yok yani.
Wow. Peki yeme bozukluğunun bedene verdiği diğer zararlar nelerdir? Yani
Şimdi şöyle, tıbbi komplikasyonlar önemli. Bir kere sinir sistemi zarar görüyor.
tabii ki.
Nedir bu? Bellek kısmında bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Çünkü kişi odaklanmakta sıkıntı yaşıyor. Dikkat alanlarında sıkıntı yaşıyor. Karıncalanma olabiliyor kişilerde. Duyu kayıpları ortaya çıkabiliyor. Uyuşmalar şeklinde gösteriyor. İkincisi sindirim sistemi zarar görebiliyor. Nedir bu sindirim sistemi? Kusma eylemi olduğu için diş mineleri zarar görmekte. Dişlerde bir zarar olabiliyor. Midede bir genişleme, tükürük bezlerinde bir genişleme meydana gelebiliyor. Mide ve bağırsak kanamaları ortaya çıkabiliyor. Gastrit ve ülser ortaya çıkabiliyor mesela.
Evet. Tabii ki.
Bunun dışında dolaşım sisteminde bir bozulma meydana geliyor. Çünkü elektrolit düzeyinde sıkıntı var. Eğer potasyumda ciddi anlamda bir azalma varsa kalpte durmaya kadar giden ani ölümlere rastlıyoruz.
Wow.
Zaten psikiyatrik tedaviler içerisinde doğrudan ölümün olduğu bozukluk yeme bozukluklarıdır. O yüzden çok önemli.
Aa. Çünkü vücudunu bozuyor aslında, değil mi?
Tabii ki bunun dışında mesela kan sisteminde bozulma oluyor. Neden? Vitamin ve demir konusunda kansızlıklar ortaya çıkabiliyor.
Tabii ki.
Kemik bölümünde bir sıkıntı var. Orada kemikte erimeler meydana gelebiliyor. Kas sisteminde sıkıntı oluyor. Kaslarda kramplar olabiliyor ya da kaslarda bir takım erimeler olabiliyor. Böbrek yetmezlikleri görülebiliyor mesela bu kişilerde. Doğurganlık azalabiliyor, adetten kesilebiliyor kişiler.
Tabii.
Dolayısıyla tıbbi komplikasyonları kişilere psikoeğitimde anlatmak gerekiyor.
Çok ciddi.
Sadece kişiye değil, aileye de anlatmak gerekiyor.
Aileden. Peki tedavi amaçlı ne yapılıyor? Nasıl terapilerle tedavi ediyorsunuz?
Şöyle, biz geldiklerinde danışanlarımızda öncelikle bu kişi yatarak mı tedavi edilecek yoksa ayaktan mı tedavi edilecek?
Yatarak da edilebiliyor.
Tabii yatarak da tedavi edilmesi gerekiyor. Eğer kişi diyelim ki ciddi bir kilo düşüşü söz konusuysa, kusma eylemini durduramıyorsa ve öz kıyım dediğimiz intihar düşünceleri varsa ki özellikle anoreksiya nervoza'da biz intiharı görebilmekteyiz.
Hı hı. Komple kapatıyor yemeği.
Tabii ki sosyal izolasyon yaptığı için kapatıyor kendini orada, geri çekilmeler var. O zaman muhakkak surette bir yatılı durum istiyoruz. Ama ergense kişi o zaman bir vesayet durumu olduğu için ailelerden destek alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buna dikkat çekiliyor. Tedavide bunun dışında sosyoekonomik koşullara dikkat etmek lazım. Çünkü bu terapinin işleyişi konusunda hani engelleme ya da tedavi hiç başvurmama sebebiyetini verebiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında kişinin daha önceki tedavi deneyimleri bizim için çok önemli. Herhangi bir psikiyatrik tedavi almış mı?
Evet.
Hangi tedavi deneyimlerinden geçmiş? Buna bakıyoruz.
Hı hı.
Açlık ve tokluk hisleri bizim için önemli. Telafi edici davranışlar var mı? Bunlara bakıyoruz. Terapiye başladığımızda da bizim için önemli olan seanslara katılıyor mu bu kişi? Çünkü seansları erteleyebiliyor, geciktirebiliyor, gelmeye direnç gösterebiliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Bir de terapiste bağımlılık geliştirmemesi gerekmekte.
Hı hı.
Anne baba sorunlarına bakıyoruz. Bütün bunlar tedavi kapsamında yer alıyor.
Zaten o kişi tedaviye girdiğinde de yani kabul etmesi çok zor bir şey olduğu için kilo alacağım kaygısı da başlıyor eğer çok zayıflamışsa.
O anoreksiya nervoza da var.
Evet.
Tabii ki. Çünkü anoreksiya nervozalı bireyler en çok korktuğu şey ben eğer iyileşirsem kilo alacağım.
Kilo almak.
Dolayısıyla bu kez ne oluyor? Geri çekiliyorlar ve tedaviye başvurmuyor. Ama bulimik bireylerde öyle değil ya da tıkanırcasında. Çünkü onlar kilo aldıklarını fark ettikleri için ben tedaviye gitmeliyim diye düşünüyor.
Diye düşünüyorum.
Evet, bulimiklerde mesela prognoz daha iyi gidiyor.
Hı hı.
Yani tedavinin işleyişi daha iyi gidiyor. Ama eğer bir kişilik bozukluğu buna eşlik ediyorsa, eğer bir davranım bozukluğu söz konusuysa ya da bir depresyon, duygu durum bozuklukları söz konusu. Mesela biz bulimiklerde bipolar bozukluğa çok dikkat ederiz.
Hı.
Hani var mı yok mu diye bunların incelenmesi gerekiyor.
İşte onu merak ediyordum.
O zaman sıkıntı.
Yani aslında altında neler yatıyor? Yani siz bir uzman olarak size gelen danışanlarınızda ne görüyorsunuz? Altında yatan sebep.
Bir, bipolar bozukluğa muhakkak dikkat ediyoruz. İkincisi depresyon durumuna dikkat ediyoruz. Davranım bozukluklarına dikkat ediyoruz. Duygu durum bozukluklarına dikkat ediyoruz. Kişilik bozuklukları, özellikle borderline ve antisosyal kişilik yapılanmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında madde kullanım bozukluklarına çok dikkat ediyoruz. Yani olay sadece bir yeme bozukluğu değil.
Evet.
Altında eş tanı olarak bizim komorbidit dediğimiz o başka rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor.
Tabii ki.
Aile gelirken sadece o yeme bozukluğunu görüyor. Ama biz alt planda farklı testlerle ve ölçeklerle tabii farklı şeyleri bulabiliyoruz.
Ama çok ciddi sorunlar çıkıyor. Peki son olarak duygusal yeme nedir? Onu da sorayım.
Tabii duygusal yeme dediğimiz haz odaklı yeme. Yani bu duygusal yemeği hepimiz yapabiliyoruz. Bunu tamamen hayatınızdan çıkartmanız mümkün değil. Kişi fizyolojik olarak aç olduğunda ne olur? Karnı acıkır ya da bir kan şekeri düşer.
Evet.
Ama siz o fizyolojik açlığın dışında eğer haz odaklı bir yeme gerçekleştiriyorsanız buna duygusal yeme deniliyor.
Ama yemek yemekten haz alınmaz mı? Ben çok <laughs> seviyorum.
Kesinlikle haz alınıyor. Zaten bakın yemek yemenin duygularla bir ilişkisi var.
Tabii ki.
Siz keyif aldığınız insanlarla yemek yediğinizde o yemeğin tadı daha güzel olur.
Tabii ki.
Ama üzüntülüyken yediğinizde o yemeğin tadından haz alamazsınız. Mesela duygusal yemeği sadece olumsuz duygularda o duyguyu yatıştırmak için görmeyin. Aşıkken de siz bir duygusal yeme gerçekleştirebilirsiniz veya yemekten kesilebilirsiniz.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla duygusal yeme hem olumsuz duygularda hem de olumlu duygularda ortaya çıkabiliyor.
Hem de olumlu. Ben üzülünce kesiyorum mesela. Kimisi üzülünce daha çok yiyor.
Evet.
Ben üzgün bir dönem geçiriyorsam hiç yemek yiyemiyorum.
Evet, duygusal yeme haz odaklı yeme.
Herkes de değişiyor.
Peki şunu söyleyelim duygusal yemeyle o zaman ilgili olarak. Dikkat dağıtıcı teknikleri uygulamanız gerekiyor burada duygusal yemede.
Hı hı.
Çünkü diyelim ki ailenizle oturdunuz, televizyon izliyorsunuz. Orada sizin bir meyve tabağı hazırlamanız bile bir duygusal yeme. Zaman içerisinde siz bunu arttırdığınızda ne oluyor? Kilo olarak size geri dönüyor, değil mi?
Tabii ki.
Öyleyse bir, diyoruz ki lütfen duygusal yeme geldiğinde önce şunu düşünün. Bu fizyolojik açlıktan mı yoksa gerçekten duygusal açlığınızdan mı kaynaklanıyor?
Hı hı.
Eğer bunu fark ediyorsanız lütfen evinizi toplayın o anda. Ev temizliği yapabilirsiniz.
Kendinizi meşgul edin diyorsunuz.
Evet, sevdiğiniz bir insanla telefonda konuşabilirsiniz ya da gidip bir müzik dinleyebilirsiniz, bir bulmaca çözebilirsiniz.
Tamam. Spor yapabilir.
Evet, spor yapabilirsiniz, yürüyüşe çıkabilirsiniz.
<laughs> Daha faydalı bir şeye çevirebilirsiniz yani.
Kesinlikle. O yüzden dikkat dağıtıcı tekniklerin uygulanması gerekiyor.
Uygulanabilir duygusal yeme bozukluğu varsa.
Evet. Ailelere de şunu söylüyoruz. Mesela anoreksik bireyler ailelerini daha kontrolcü olarak algılayabiliyorlar.
Mükemmelliyetçi algılayabiliyorlar. Dolayısıyla aile içerisinde sınırlarda bir belirsizlik ve bir geçirgenlik söz konusu olabiliyor. Ailelere dikkat ediyoruz. O yüzden geldiklerinde sadece biz kişiyi değil, aynı zamanda aileleri de ele aldığımız için terapilerde aile temelli çalışmalarda yapılmakta.
Tabii ki. Tabii ki. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim bile bilmediğim şeyler varmış konuyla alakalı.
Daha çok konular var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Bir dahakine inşallah.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.